İnsanlık tarihi bazen en küçük varlıkların gölgesinde şekillenir. Onlar yeryüzünün en eski tanıkları. Şehirlerimizin altında, duvarlarımızın arasında, gözden uzak ama her zaman var olan komşularımız, fareler. Yüzyıllardır onları kovduk, yok etmeye çalıştık. Ama fare toplumun bir aynasıdır. Nerede bir fazlalık, bir çürüme, bir ihmal varsa orada belirir. Aslında bu küçük canlı, insanın yarattığı dünyanın dengesizliğinin sadece bir habercisidir. Belki de sorun farede değil, bizim bıraktığımız izlerdedir. Tıpkı bir gölge gibi ışık nereden geliyorsa o da tam zıttı yönde var olur. Tarih sahnesine çıktıklarında genellikle kötü bir üne sahip oldular. Orta Çağ'da kara vebanın taşıyıcıları olarak damgalandılar ve milyonlarca insanın ölümünden sorumlu tutuldular. Bu doğruydu ama hikayenin sadece bir parçasıydı. O dönemde insanlar doğayı hiçe sayan, hijyenden uzak şehirler inşa ederek kendi felaketlerine zemin hazırlıyordu. Vebayı yayan sadece pire taşıyan bir fare değil, insanın doğadan kopuşu ve kendi yarattığı düzensizlikti. Zamanla bu ilişki tuhaf bir şekilde evrildi. Korkulan ve yok edilmek istenen o canlı, modern bilimin vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bugün tıp, genetik ve psikoloji laboratuvarlardaki fareler olmadan ilerleyemiyor. Aşılar, ilaçlar, kanser araştırmaları hepsi bir zamanlar vebanın taşıyıcısı olarak görülen bu küçük bedenin üzerinde test ediliyor. Ne büyük bir paradoks, değil mi? Bir zamanlar insan yaşamını tehdit eden varlık, şimdi insan ömrünü uzatan bilimin temel taşı. Her büyük şehirde aslında iki farklı dünya bir arada yaşar. Biri gökdelenlerin, ışıkların ve vitrinlerin dünyası. Diğeri ise yeraltının, boruların ve gölgelerin dünyası. İnsan üst katlarda yaşar, fare alt katlarda. Aynı şehrin iki farklı gerçekliği. Biri parıltının, diğeri ise karanlığın içinde. Belki de fareyi anlamaya çalışmak, insanın kendi yarattığı karanlıkla ve görmezden geldiği gerçeklerle yüzleşmesidir. Onlar bizim tüketim kültürümüzün, israfımızın ve kentsel yalnızlığımızın sessiz tanıklarıdır. Şimdi bir anlığına durup düşünelim. Fare her koşulda hayatta kalmanın sembolüdür. Her felaketten sonra kalan, her yıkımdan sonra yeniden başlayan ve her zaman bir yolunu bulan. Tıpkı insan gibi. Bu küçük, görülmeyen canlı bize en temel içgüdümüzü hatırlatır. Ne olursa olsun yaşama tutunmak. Belki de bu yüzden onlardan hem bu kadar korkuyor hem de onlara bu kadar ihtiyaç duyuyoruz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.